Bu videoda yirmi dört saat boyunca melodie oynayacağım. Başlangıçta sıfır kupayız. Hedefimiz maksimum kademe olmak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yirmi dört saat boyunca melodie oynayacağız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kadememiz bir. Hedefim bu videoda melodiyi maksimum kademeye çıkartmak. Bakalım bunu başarabileceğiz mi? Önceki karakterimizi maksimum seviyeye çıkartıp fullleyeceğiz. Etrafımızda da gördüğünüz gibi bakteri gibi bir şeyler uçuyor valla. Bunlar nasıl nota ben de anlamadım. Bu arada eğer bugün başarabilirsek buradaki arkadaşlar Brawl Pass melodie kostümlerini de almaya çalışacağız. Valla bayağı şekil duruyor. Baksanıza her yerde ışık mışık bir şeyler çıkıyor. Şöyle önceki melodimizi maxlayalım. Bu arada arkadaşlar yirmi dört saat videoları az geliyor diye soracak olursanız altın biriktirmesi artık benim çok zoruma geliyor. Eskiden arkadaşlar sürekli bir altın teklif falan çıkıyordu. Ben onları alıyordum da artık vallahi altın teklif falan çıkmıyor. Zaten bir karakteri fulllemek de yirminin altın istediği için birazcık altınla ilgili sorunlarımız var. Aksesuar olarak müziğin gücünü alıyoruz. Birinci eşyaya kalkanı, ikinci eşyaya buradan artı bir alıyoruz. Belki arkadaşlar buradaki kalkanla da hasarı ilerleyen dakikalarda takaslayabiliriz. Duruma göre bakacağız. Yıldız gücü olarak da buradan hızlı tempoyu alıyoruz. Ne kadar hareketimiz artarsa bizim için o kadar iyi. İlk olarak bence buradan arkadaşlar sırf mevduya başlayalım. Ondan sonra harpeye geçeriz. Videonun sonlarına da orada Brawl Pass kostüme girmeye çalışacağım. İlk olarak tekli hesaplaşmaya başlayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. İlerleyen dakikalarda farklı oyun modlarına da geçeceğiz. Şöyle oynaya basalım, ilk maçımıza başlayalım. Bakalım Melodie nasıl bir karakter, hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Melodie'yi hayatımda ilk defa oynayacağım. Bakalım botlara karşı nasıl, onu bir görelim. Ben zaten ilk maçtan bu karakterin nasıl bir şey olduğunu anlayacağım. Durun bakalım şimdi şu baza yapıştıralım. O mermiler bayağı hızlı gidiyor. Abi bu ne karakter var ya, dana gibi vuruyor. Bu ne? Vallahi bazı mazı yok ettik. Durun bakalım burada bir karakter var mı? Üstüne atılacağım adamın. Evet burada Daymak var, üstüne doğru gidiyor. Arkadaşlar var ya bu karakterle bugün abi harbi diyorum destan yazacağız. Şu hızlı bir şekilde denizden geçiyorum. Tamam denizden geçemiyormuş. Bunu da bir test etmiş olalım. Bu detaylar çok önemli bizim için. Bu arada karakteri ben tekli hesaplaşmada zayıf sanıyordum ama burada bile bayağı güçlü. Kalkan basalım. Evet iki binde kalkanımız var. Bayağı iyi. Ama notalarımız birazcık hızlı düşüyor, onu fark ettim. Ama sıkıntı yok. Gülü seven dikene katlanır. Bu eş delisi nereye gidiyor? Eş gel gel. Bakalım bir nota kaç vuruyor? Bir nota arkadaşlar yedi yükümüz varken üç bin üç bin vuruyor. Bayağı iyi. Ya gel buraya gel paşam. Şu hiper şarj ultiyi koysak ne olur? Oo karakter çıldırdı. Geliyorum oğlum. Bu, bu, gel buraya Nita, gel buraya Nita iyisi gel. Arkadaşlar ilk görüşlerimi söylemek gerekirse karakteri ben ultra ultra güçlü buldum. Yani beklediğimden çok daha güçlü. Karakterin düz vuruşu az vuruyor ama bayağı hızlı gidiyor. Yani bu sebeple de bir önce arkadaşlar böyle notaları doldurabiliyorsun. Şöyle şeyi de öldürelim. Evet ilk maçımızı kazandık. Bunlar bot olsa bile ben ne kadar güçlü olduğunu az çok anladım. Şimdi arkadaşlar botları hızlı bir şekilde geçelim. Gerçek oyunculara geçince görüşmek üzere. Önce tekli hesaplaşmada bir test ederiz. Ondan sonra kostümlerine bakarız. Oyun modlarına bakarız. Sonra maksimum kademe doğru kasarız. Ben hızlı bir şekilde botlara geçip geliyorum hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi botları geçtik. yüz on beş kupaya ulaştık. Şimdi ilk gerçek maçımıza başlıyoruz. İlk tekli hesaplaşmada oynayalım. Bugün de vallahi şansımızda iki iki savaş topu bile var. Bu arada arkadaşlar herkes olmaktan korktuğu insana dönüşürmüş. Gördüğünüz gibi ben sütüyü arkadaşlar bin yüz yirmi kupaya kadar çıkarttım. Vallahi video dışı bayağı sütü oynuyorum. Bayağı beni sarmaya başladı. Şöyle oynaya basalım, maçımıza başlayalım. Bu maçtan sonra da bir kostüm değişikliğine gidebiliriz. Evet İlk gerçek maçımızdan karşı valla Kenji, Shelly, Angelo değişik değişik karakterler gelmiş. Bu arada oto vurunca mermilerini tutması bayağı kolay oluyor. Çünkü arkadaşlar, abi bir dakika. Şimdi ben bunu buradan vururum ki Nota ile. Nerede bu? Nota dön. Arkadaşlar Nota dönene kadar adam kaçtı ya. Neyse tamam, Nota ile falan fazla uğraşmayalım. Bence dümdüz adam üstüne gidip öldürmeye çalışalım. Bu adamı öldürecek ya. Bakın botları geçti ki adamlar çitin ceviz çıkmaya başladı. Neyse sıkıntı yok. Ben maçı her türlü kazanacağım. Bu ortada kim var abi? Larry sen ne yapıyorsun burada abisi? Eyvah. Atalan Üsküdar'a geçmiş. Bak yine biz burada yalnız kaldık ya. Arkadaşlar Kenji çıldırdı. Adam öldürdü orada. Aha. Taret çalış oğlum, yardıma geliyorum kardeşim benim. Şuradan vurayım bir tane arkadaşlar. Niye böyle oldu? Ben direkt kutulara saldırsaydım keşke ya. Bak şimdi botlara karşı oynuyoruz oynuyoruz ya. Ondan sonra bir anda böyle gerçek insanlara karşı gelince böyle bir elimiz ayağımız tutuluyor. Neyse şurada Kenji'yi bir kovalayalım. Kenji yat oğlum aşağı. Bu beni öldürebilir mi? Şöyle bakalım bir. Oh yat aşağı, yat yat yat. Abi Mevde harbi diyorum çok güçlü. Tekli hesaplaşmada çok da güçlü değil ama savaş topu soygun tarzı modlarda deli gibi güçlü oluyor. Durun bakalım. Şuradan bir şey de yapıştırabilir miyiz? Şehit gel bana bir ulti ver de şu Angelo'yu ben öldürürüm ya. Gözünü seveyim. Gel gel kaçma gel. Arkadaşlar bence ben bu Angelo'nun üstüne dümdüz gitsem ben bu adamı öldürürüm. Durun bakalım be. Şöyle vuralım şuna bir. Önce şunu öldürelim. Tamam. Şimdi hiper şarj birlikte burada şeyin üstüne doğru gidiyoruz. Şehit çakalı gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Şehit bir tane daha yapıştırayım. Sen buradan gel buradan gel. Oh kudur. Arkadaşlar yemin ediyorum aşırı güçlüyüz. Daima paşam ben de geldim. Konuşamıyorum. Arkadaşlar vallahi karakter o kadar güçlü ki bize Türkçe unutturdu gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bunun diğer kostümünü deneyeceğiz. Bakalım o kostümle iyi bir performans sergileyebileceğiz mi? O kostüm nasıl bir kostüm? Onu bir test etmiş olalım. Şöyle harfi melodimizi seçtik. Tekrardan tek hesaplaşma gireceğiz. Arkadaşlar bu tekli hesaplaşmalar bizim için bir ısınma roundları gibi bir şey. Asıl şova savaş topundan sonra başlayacağız. Bu arada Melodi hayatımda ilk defa oynuyorum. Yani karakteri de hep beraber öğreniyoruz. Şimdi bu Amber ne yapıyor? Oğlum Amber manyak mı? Sen beni öldüremezsin ki Polat Alemdar. Gel gel ben bassam aksiyonu. Gel abi nasıl öldürebilir bu beni? Nasıl öldürebilir Polat Alemdar? <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum ben Amber oysam bu kadar uzun süre ateş edemezdim. Adam bizi ateş etti. Oğlum bu da yavrularını seviyor. Üzüldüm vallahi karaktere. Şimdi intikam almak için bir el daha gireceğiz. Ondan sonra farklı oyununa geçeceğim. Tekli hesaplaşmada çok oynamayı düşünmüyorum bu karaktere. Bence arkadaşlar oyundaki her karakteri doğasına uygun yerde oynamamız lazım. Bu arada oyuna gümüşlük gelmiş. Mesela şimdi size ben şöyle bir örnek vereyim. Bir balığı arkadaşlar ağaca çıkartamazsınız ya da bir fili yüzdüremezsiniz. Gerçi fili de ağaca çıkartamazsınız da neyse. Neyse siz hikayeyi az çok anladınız. Balığı arkadaşlar suya koyacaksınız. Fille gideceksiniz. Ormana, safariye bir yere koyacaksınız. Bu melodi... Ya sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun arkadaşlar? Burada büyük bir kapışma çıkacak şimdi. Sen de gel bakalım buraya Pearl abi, notaları vurdurmam lazım. O adamı öldürmek için. Oho, az kalsın ölüyorduk valla. Bir hikaye anlatacağız diye hayatımızı kaybediyorduk. Durun bakalım. Şimdi imparator sinirlendi. Ultiyi de doldurduk. Gerçi ultinin büyük yük kalmış ya. Durun bakalım. Ulti tekrardan dolduracağız şimdi. Abi bu karakteri var ya, savaş topunu oynamak için şu an çıldırıyorum. Vallahi tam bir savaş topu ya da soygun karakteri. Gerçi soyguna da bayağı iyi gidiyor da maalesef soygunumuz yok. Sağlık olsun. Şimdi şurada bir Sam kardeş var. Abi bunlar da bayağı yük topluyor. Oğlum bunlar bu nasıl böyle oynuyor ya? Ya Sam gel gel. Sen beni öldüremezsin. Gel Sam gel. Şöyle vuralım arkadaşlar. Bir tane vurdursam. Ya Sam yat oğlum aşağı artık. Son iki kişi kalmış. Hemen şu iki kişiyi öldürelim. Sonra farklı oyun modlarına geçelim. Bir tane Dynamike vardı. O Dynamike show yapacağım. Dynamike geldim abisi. Ne yapacaksın sen şimdi? Paşam ne yapacaksın? Dynamike'ı da öldürdük. Sona kalan kişi elma dersem çık, armut dersem çıkma. Bu ne be? Ana! Arkadaşlar adam ordu çıkartmış. Yemedim, adam orduyla geziyor gördüğünüz gibi. Gel gel ben seni düz vura vura öldüreceğim. Gel.
Gel gel buraya gel gel. İstediğin yere kaç. Nereye kaçacaksın? Yat oğlum aşağı, süper. Aa, alkışımız yok. Alkış emojisini almamız gerekiyor. Bu maç da bayağı iyi geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi civcivlerimiz etrafımızda uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor. Bu kadar tekli hesaplaşma yeter. Şimdi savaş topuna geçiyoruz. Yiğit'in harman olduğu oyun modu savaş topudur. Bilenler bilir. Şimdi burada bir şov yapmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabileceğiz mi? Bu arada Brawl Pass'te de böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Tahminimce bir iki yüz kupa sonra falan bu kostümleri de geçeceğiz gibi duruyor. Şöyle oynaya basalım ve ilk savaş topu maceramıza başlayalım. Evet, karşıya Shade, Janet ve de Artı'yı gelmiş. Vallahi şaşırtıcı. Normalde eskiden her girdiğimiz maça Edgar gelirdi. Artık galiba Edgar'ın da modası geçti arkadaşlar. Kimse oynamıyor bence. Şu aralarını bir gezelim. Oğlum Artı'yı gel bakayım buraya. Çakal Artı'yı gel. Ne gıcık bir karaktersin Artı sen. Şu arkadaşlar Janet'ın üstüne doğru gidiyoruz. Janet sen de bir yat oğlum. Oşa abi aksesuar basamadık ya. Janet da var ya yakından öyle bir vuruyor ki yemin ediyorum Shelly mi oynuyor adam, Janet mi oynuyor belli değil. Bizim o El Primo ne yapıyor abi? Bak El Primo bot gördünüz mü? Botları nasıl anlıyoruz biliyor musunuz? Adamın altında yıldız işareti yok. Bakın bizim altımızda yıldız işaretleri falan var. Ama El Primo'nun altında yıldız işareti yok. O yüzden adamın bot olduğuna kanaat getirdim abi. Adamlar gol attı. Arkadaşlar bir saniye artık elimi taşın altına koymanın zamanı geldi. Bu kadar oyun yeter. Şu ultiyi bir doldurayım geliyorum. Bekle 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 geliyorum bekle. Arkadaşlar bir saniye şöyle bir şey yapsak ne olur? Topu şu ileri doğru atsak ultiye gitsek. Ay vallahi kaçıyoruz. Arkadaşlar bir tane daha şut çekmeyeyim. Vallahi attık vallahi attık. <laughs> İlk savaşta bu maçımıza gördüğünüz gibi şekil şukul birkaç tane hareket yaptık. Umarım bunların devamı gelir. <laughs> Vallahi elim bir ısınsın var ya ben neler yapacağım neler ama bu maçı bir kaybedeceğiz gibi hissiyat aldım. Nedenini sormayın arkadaşlar. Bizim takımın bir tipine bakar mısınız ya? Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok arkadaşlar. Bir tane kaçayım şuradan. <laughs> Kudur hayır geliyor. Uçak geliyor uçak. <laughs> Bizim El Primo dalası nereye atlıyor? Abi çok zor ya. Bu takımla kazanmak çok zor. Ha topu aldı götürüyor El Primo. Bakalım gol atabilecek mi kardeşimiz? Evet El Primo orada hayatını kaybetti. Uf arkadaşlar çok zorlanacağız. Vallahi çok zorlanacağız. Şöyle aralarına bir gezelim bakalım. Bir ultiye geldim Janet'ın yanına. Abi şu Janet da iyi oynuyor ya. Harbiden iyi oynuyor. Hadi bakalım El Primo gel gidiyoruz kardeşim benim gel. Yemin ediyorum bak ilk savaş topu maçından bu kadar zorlamak istemiyordum ben. Karşı takım üç kişi gerçek oyuncu, bizim üçü de bot ya. Gerçi üçü de bot dersen ben de bot olmuş oluyorum. Kafalar karışmaya başladı artık yeter dediğim imparator. Hiper şarj aralarına marlarına atladı, yetmiyor artık. Ya arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Allah'ınızı seversiniz. Niye bir tek bana böyle şeyler denk geliyor? Şuna El Primo at bu diye. Kaybettik. Arkadaşlar kaybettik. Abi her videoda aynı şey. Yemin ediyorum her videoda aynı şey. Şu tiplere bak. Şu El Primo'ya bak. Adam üç bin yedi yüz vurmuş abi. üç bin yedi yüz. Helal olsun. Evet. Bize de ne artı verdi ne eksi verdi. Değişik bir şeyler oldu burada. Tekrar oynaya basalım. Bir maç daha gireceğiz şimdi. Artık gerçek oyuncuları bulmak istiyorum. Evet. Karşıya Spike, Olive de eş vermiş. Vallahi karşı takım bayağı sağlam olmuş. Bizde de Berry falan var. At kafası var. Şimdi şöyle bir arkadaşlar melodileri bir dolduralım. Adamların sonra üstüne doğru basacağız şöyle bir. Gel gel Spike buraya gel çakal. Arkadaşlar şunları şurada bir öldürsem yemin ediyorum gol geliyor vallahi. Aa gelemiyor. Oli gel buraya kardeşim. Oli buraya gel. Oli buraya gel kardeşim. Öyle bir gole gidiş yok paşam. Öyle bir golü sen hayaline mi gördün? Öyle bir gol atışı yok. <laughs> Ver şimdi bana pası ölümsüz oyuncu. Ben buradan gol atacağım. Ölümsüz oyuncu topu bana verir misin? Evet adam vermiyor abi. Tamam. Birazcık zorlanacağız bu maçta. Sıkıntı yok. Ölümsüz oyuncu kendinin ölümsüz olduğunu düşünüp adamların üstüne doğru koştu. Bu videoda birazcık kuduracağız gibi hissiyat aldım. İnşallah kudurmayız. Umarım yanılıyorumdur. Arkadaşlar ya şu ilk rütbeler var ya, insanı öyle bir zorluyor ki yemin ederim. İnsanı hayattan soğutuyor. Baksana ölümsüz oyuncu kalede. Ölümsüz oyuncu ne yapıyorsun abisi, gelsene buraya. <laughs> Şöyle bir biz notalarımızı bir çıkartalım. Tek başına bir saldırı gerçekleştirelim adamın üstüne doğru. Vallahi geldim.
Arkadaşlar şur bunları alırsak burada alacağız. Alamazsak yanacağız. Şunu da öldürelim. Hop bir tane daha atladım kafasına. Ver bana pası ölümsüz oyuncu. Oh şu topu ölümsüz oyuncu sakın verme lan. Muhammed git şu golü at abisi. Vallahi ölümsüz oyuncu top mob yok abi. Tamam bu maçı kazanacağız kazanacağız. Ben artık melodiyi de çözmeye başladım. Karakter artık sınırlarını da çözdüm. Baksana adamların içinde geziyoruz vallahi. Tamam topumuzu aldık. Şurada arkadaşlar ultiye şutumuzu çektik ve ikinci golü de atıyoruz. Maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Buradan ibret alem olsun diye ölümsüz oyuncuya like'ını yolluyorum. Bu adamın profili incelemek istiyorum şimdi. Arkadaşlar ölümsüz oyuncu gerçek bir oyuncu mu? Yoksa gerçek bir oyuncu değil mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Mesela bu hesap bence kesinlikle gerçek oyuncu değil. Neden diye soracak olursanız hesap abi iki bin yirmi birde oluşturmuş ama dokuz bin kupası falan var. Bence arkadaşlar bu hesap Supercell'in bir ajanı olabilir. <laughs> Neyse. Şimdi şuradan bir de iki iki savaş topunu denemek istiyorum. Bakalım burada nasıl gidiyor karakter. Evet karşıya Berat kardeşimiz geldi ve de I am the King geldi. Yani ben kralım demek. Bakalım gerçek kral kim, hep birlikte göreceğiz. Şöyle Berat'a vuralım hazır A F K'yken. Aa Berat arkadaşlar galiba şu an oyunda değil. Kardeşimiz başka bir şeylerle meşgul, ödev mi yapıyor, ne yapıyor ben de anlamadım. <laughs> bir sıfır yaptık maçımızı. Şimdi ultiyle bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım başarıyla sonuçlanacak mı hareketimiz. Şu topu yere doğru attık ve şutu vurduk arkadaşlar. Vallahi başarıyla sonuçlandık. Bence Berat da şu an ne olduğunu şaşırdı. <laughs> Abi Melodi'ye bayılıyorum ya. Vallahi böyle karakterler gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şöyle Berat kardeşimize bir like'ını yollayalım. Helal olsun kardeşimize. Evet bu sefer yanımıza Frank geldi. Karşıda Berat'la X D gelmiş. Dynamike'la Byron. Vallahi Byron da bayağı sıkıntı karakter abi. Bizim Frank niye A F K? Yine tek başıma oynayacağım mı? Öyle bir hissiyat aldım. Dur bakalım bir. Tek başımıza da olsa taşımaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ultiyi dolduralım. Önce şu Byron'u öldürelim. Oğlum adam gole gidiyor. Frank nasıl sen dana gibi karaktersin? Dynamike nasıl sana gol atabilir paşam? Yapma gözünü seveyim, yakarsın bizi. Arkadaşım dümdüz yürüp burada golü atacağım vallahi. Ben kimse beni tutamaz. Süper. bir sıfır. Vallahi var ya bu modda da takıma hiç güven olmuyor. Şöyle arkadaşlar yavaş yavaş Byron'a yaklaşıyorum. Birazdan ultiye gol atmaya gideceğiz. Şimdi ultiyi aldık. Şu şutumuzu vurduk. Yanlarına doğru gidiyoruz. Bir tane daha ultiyi atacağım. Vur şutumu ve hadi iki sıfır. Süper. <laughs> Berat şu an kuduruyor abi. Vallahi bu Frank'e kalsak var ya maçı kaybederdik. Neyse. Güzel maçtı. Şöyle Berat kardeşimize like'ını yolladık. Bu arada arkadaşlar şaka maka üç yüz yirmi iki kupaya çıktık. altı kazanma serimiz var. Vallahi bir türlü Brawl Pass'i ilerleyemiyoruz. En azından kostüm almak için kırk altıya kadar gelmemiz gerekiyor. Şöyle elmaslarımızı toplayalım. Şimdi arkadaşlar farklı oyun modlarını deneyeceğim. Bakalım sıcak bölgede elmas kapmacada falan karakter nasıl gidiyor bunu da göreceğiz. Şu ilk başta sıcak bölgeden başlayacağız. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Umarım arkadaşlar girdiğimiz maçı kazanabiliriz. Evet bizim takımımıza Emze Gaz gelmiş. Karşı takıma da vallahi üç tane efsane karakter gelmiş. Bakalım maç nasıl geçecek. Bence arkadaşlar sıcak bölge için Melodie çok uygun olmayabilir ama diğer modlarda bayağı iyi gidiyor. Neden diye soracak olursanız abi karakterin bir kere hareket hızı var yani. Bu karakter niye böyle sıcak bölge gibi haritada oynayasınız ki? Ama ben niye oynuyorum? Siz yapmayın da arkadaşlar, ben bütün hataları yapıyorum gördüğünüz gibi. Şu üstüne doğru atlayalım bakalım neler olacak. Abi karakter de bir iyi vuruyor ya. Vallahi bak bak bak. Derili çıldırttık. Deril hayatının şokunu yaşadı. Bu hareketi hiçbir zaman unutamayacak. <laughs> Bu arada Peli Çakal'ı gördün mü? Tarıtı nereye koymuş? Vallahi adamlar da bayağı akıllı. Allah Deril de buradan geliyor oğlum. Deril beni bir sal. Şu tareti öldürecektim. Deril bize pusuya düşürdü çakal. Neyse ki bu maçı kolay bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Bak şimdi benim hareketi iyi izleyin. Ben bir şu yanımdaki notaları bir doldurayım. Bak şimdi ne yapacağım. Arkadaş şöyle aralarına girdim adamları. Bir de kalkana basayım. Bir de kalkana basayım artık. Güzel. Bastık. Şimdi arkadaşlar adamlara saldırı vakti. Direkt duvarın arkasından yapıştıracağım mermileri. Yatın oğlum aşağı. Oo güzel.
Vallahi karakter beni bayağı sardı ya. Adamları çıldırtıyoruz vallahi. Bir de bizim takım elini bir taşın altına koysa daha iyi olacak her şey. Ultimiz tekrardan doldu. Şöyle tekrardan bir delinin üstüne doğru atlayış gerçekleştirdik. Sonra buradan direkt Penny'nin üstüne atlıyoruz. Bak şu Penny var ya ne çakal ha. Bak T R T sürekli buraya koyup koyup duruyor. Beni sinir ediyor. Arkadaşlar adamlar beni burada kıs kıstırdı. Vallahi burada mecburen bir tur öldük. Bu arada şaka maka adamlar bize yetişmeye başladı. Baksana şu an kıyasaya geçiyor maç. Acilen ortaya tekrar ele geçirmemiz lazım. Durun bakalım bir takım. Hadi benimle bir gelin gözünü sevdiklerim gelin. Şimdi hiper şarja bastık. Şöyle arkadaşlar üç üç doğru giriyoruz. Adamları çıldırttım. Hadi takım vurun. Bir tane vurun gözünü sevdiklerim. <laughs> Abi bizim evimiz bot mu? Bizim evimiz arkadaşlar çok garip hareket ediyor gördüğünüz gibi. Adamla bir şeyler tuhaf ama ne tuhaf onu da anlayamadım. Tekrardan ortaya doğru giriyoruz. Vallahi arkadaşlar maçı kazanmamız çok zorlayacak bizi. Tekrardan şu aralarına girdik. Hadi bakalım imparator ve imparator burada melodi yeteneklerini konuşturarak maçı kazandırıyor. Helal olsun bize vallahi bak bak bak. Evimiz şakalı bize utanmadan dislike atıyor. Manyak mıdır nedir abi? Bu maçta on ikiye dört oynayarak yıldız oyuncu olmuşuz. Helal olsun bize. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacaya geçeceğiz. Haritamızda gördüğünüz gibi bu şekilde. Elmas kapmacada da denedikten sonra artık sağlam bir şekilde kupa kasmaya başlayabiliriz. Şöyle oynaya basalım ve maçımıza başlayalım. Evet karşımıza Mandy, Penny ve de Nita gelmiş. Bizim takımda Nita ile Bull var. Takımlar bence on numara. Vallahi elmas kapmacada en sevmediğim uymadı. Umarım kazanabiliriz. Evet karşıda arkadaşlar Penny olması birazcık beni üzüyor. Çünkü biliyorsunuz sıcak bölgede gördüğünüz gibi Penny'ler iyi oynarsa size maçı birazcık dar edebiliyor. Abi şu ultiyi gözünü seveyim doldurayım artık. Sabahtan beri adamın yanına yanına gidiyorum ya. Neyse arkadaşlar birazcık burada pusalım be. Canımız bizde olsun. Birazdan mükemmel bir atak gerçekleştireceğim. Şunların kafasına vuralım iki üç tane de notalar da düşmesin. Tamam şimdi arkadaşlar aralarına gezmeye başlayabiliriz. Adamları... Oğlum çok gittik çok gittik. Gel buraya Penny. <laughs> Vallahi var ben de ne yaptım anlamadım ama adamları bir şekilde öldürdük yine de. Ya şimdi Mandy sen Mandy sen nerede izledin bu kadar Mandy oynayışı? Sen ne yapıyorsun Mandy çakalı? Hop geldim oğlum Penny üstüne doğru abi. Hiper şarj birlikte karakter efsane güçlü oluyor. Şu kalkana bastık, Nita geliyorum bekle Nita. Nita benim kuyruğumdan tuttu vallahi. Aa bakın bu modu niye sevmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi gelin oturup sizle elmas kapmacayı neden sevmediğimi konuşalım. Çünkü burada adamlar abi elli kere de öldürseniz yüz kere de öldürseniz hiçbir manası olmuyor. Bir kere adamlar sizi yanlışlıkla öldürüyor ve bütün elmasları alıp kaçıyor. Bu da insanı vallahi sinir krizine sokuyor. Bu modu seven niye seviyor inanın ben de bilmiyorum. Aa, adamlar bak elmasları aldı kaçıyor. Gördünüz mü? Bak o kadar hareketi yaptığım, herkesi öldürdüğüm. Bir kere ölmeniz abi her şeyi batırıyor. Dur bakalım Nita Çakalı burada ne yapıyor? Abi bak bak adamlar imkanı yok şu an maçı kazanmamızın ya. Baksana abi adamlar şu an ben bir daha öldürmeni öldürün. Arkadaşlar bir daha hayatım boyunca elmas kapmacaya zorda kalmadığım sürece girmeyeceğim. Böyle de radikal bir karar aldım. Eğer size ben aynı fikirdeyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya bizim takıma da bakar mısın? sıfır beş sıfır dört nedir? Ya bu şimdi adalet mi? Hasarlara bak beş bin yedi yüz yedi bin yüz. Vallahi var ya bir şey demiyorum. Oyunda sanki beni elmas kapmacadan bir ekstra soğutmaya çalışıyor. Neyse arkadaşlar sözün bittiği yerdeyiz. Bundan sonra arkadaşlar daha keyfi bir şekilde oynayacağım. Çünkü ben sinirlendiğim zaman oynayışımda bir kötüleşiyor gibi hissettim. O yüzden şu an hala sakinim. Savaş topuna gelelim. Yavaş yavaş kupalarımızı kasalım. Yolumuza bakalım abi. Zaten ilerleyen dakikalarda iki iki tekrardan döneceğim. Evet arkadaşlar karşımıza Rico, Brock ve de Tara gelmiş. Şu savaş topu maçımızı kazanalım. Keyifle yerine gelsin. Vallahi bu kadar elmas kapmaca gibi oyun modlarını oynamak bizim için yeterli. Oh bak bak nasıl vururum adamları. İki kişi ayağını darlıyorum. Dur bakalım bunların ikisini ben ayağında öldürebilir miyim?
Vallahi öldürürüz. Dur bak şöyle arkadaşlar kalkana basalım. Hop geldim oğlum yanınıza. Selamun aleyküm. Ver bana pası Spike kardeşim benim. Tamam Spike kendi atmak istiyor. Bak bak bir de dönüyor çakal ya çakal. Bu maçı kolay bir şekilde kazanacağız gibi duruyor. Bu arada üçlü oyun modu da beni artık çok sarmıyor. Neredeyse ikili modları böyle daha çok sevmeye başladım diyebilirim. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, takımda böyle daha az kişiden sorumlu olduğunca bence oyun daha çok sarıyor. Mesela şu an üç kişi oynuyoruz ya, takıma iki tane kötü oyuncu gelme olası oluyor. Ama diyor her türlü takıma sadece bir tane kötü biri gelebilir. Artık iyice benim psikolojim bozulmaya başladı. Zaten siz de fark etmişsinizdir. Şimdi şurada bir tane daha gol atalım, maçı bitirelim abi. Şöyle geliyorum yanınıza doğru oğlum. Bekleyin bekleyin. Ben öldürürüm bunları çakallar. Ver bana pası Spike. Va bu Spike de kuduruk mudur nedir? Hareketlere bak adamın. <laughs> Adam vallahi tam deli. Neyse maçımızı kazandık. Keyifler hafiften yerine gelmeye başladı. Bu maçta gördüğünüz gibi altıya sıfır oynamışız ama yıldız oyuncu Spike olmuş. Şöyle like'ını atalım. Evet bu sefer de karşımıza Hamza Mert kardeşimiz gelmiş. Bu maçı kazandıktan sonra arkadaşlar iki ve ikiye geçmeyi düşünüyorum. Bir beş yüz kupa falan olalım. Rahat rahat bir kupaları kasalım. Artık Melody'nin gerçek gücünü gösterme zamanı geldi. Şimdi şunların yanına gidelim. Yat oğlum aşağı. Şu Dag'ı öldüre, bunu öldüremeyiz. Buradan gol atmaya çalışacağım. Vurdum şutu ve bir sıfır. Ya bu karakterle gol atmak harbi diyorum bayağı zevkli. üç tane ultimiz var çünkü. Valla oynarken çok da bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Direkt ortaya doğru ateş ediyoruz. Zaten ultimiz bir şekilde doluyor. Ondan sonra gidip golümüzü atıyoruz. Benim en sevdiğim karakter arasına girebilecek gibi duruyor. Bu arada bu Edgar ne yapıyor? Hamza ne yapıyorsun kardeşim? Gel gel. <laughs> Hamza sizinkiler gole gidiyor gel. Hamza yeni iniş yaptı. Uçak gibi yemin ediyorum adam. Hamza'nın şu yanından bir geçelim. Şunları bir öldürelim arkadaşlar. Hamza tekrardan geldim yanına. Hamza'yı da öldür. Tamam buradan bir gol gelir bence. Karakter de bu arada bayağı hızlı koşuyor notalar sayesinde. Bayağı sevdim karakteri. Şimdi şutu şöyle çekelim. Atalım atalım. Abi atalım maç hızlı bitsin. Sen yardım et kardeşim. Sen topu aldı. Sen kudurdu. Sen ne yapıyorsun? Top geride kaldı. <laughs> Abi bir dakika, bu Bonnie ne yapıyor burada? Bonnie. Oğlum Bonnie ne yapıyor burada? Abi yemin ediyorum takımdaki her bir garip oynuyor. Vallahi takımdaki her bir garip oynuyor. Şimdi şuradan notaları iyice bir doldursak bir hücuma geçeceğim. Tamam. Şimdi hücuma geçme zamanı geldi. Birazcık fazla gittik. Şimdi bunları bir öldürelim. Ya sen de bir öl kardeşim benim. İki saat bizi uğraştırma. Hamza nerede saklanıyor acaba? Hamza ne yapıyorsun? Atlayacağım mı? Hamza atladı. Şutu çektim. Şutu berbat çektim. Abi ben de var ya Hamza'ya benzemeye başladım iyice. Karşıdaki her böyle arkadaşlar biraz değişik oynayınca benim de oynayışım kötüleşmeye başlıyor sanki. Ya Bonnie gelsene oğlum, burada ne yapıyor? Kafese kısılmış kuş gibisin yemin ediyorum. Bu maçı var ya bu Bonnie yüzünden kaybedersek arkadaşlar vallahi diyorum kalp krizi geçiririm herhalde ben. Abi adamlar da gole gidiyor. Hamza'ya bak. Hamza bize gol attı. Nasıl maçın içerisindeyiz? Abi çok sıkıntı maç ya. Harbi psikolojiyi zorlayan maçın içerisindeyiz. Şu arkadaş topu aldım ben gidiyorum vallahi. Şutu çektim. Girer mi? Abi yine girmedi. Hamza ne istiyorsun benden? Git. Arkadaşlar ya şu çok psikolojim bozulan bir maç ya. Niye böyle geçiyor bu maçlar? Şu Bonnie ne yapıyor mesela? Şu Bonnie ne yapıyor abi? Şu Bonnie ne yapıyor? Arkadaşlar maç uzatmaya gidiyor. Yani bu maç uzatmaya gitmesi vallahi benim birazcık moralim bozuyor. Yalan söylemeyeceğim ama tek başıma gibiyim harbiden. Baksana Seme abi ya. Of of. Gerçekten artık ne yapsam ne etsem ben kurtulamıyorum sanki. Topu ileri çekelim ya. Bonnie gelsene Bonnie. Abi bilgisayara yumruğu vuracağım şimdi sinirden arkadaşlar. Ben vallahi dayanamıyorum artık. Şş, bu nedir abi? Şu Bonnie yemin ediyorum banlansın oyundan ya. Bu kesin arkadaşlar bir şey kullanıyor. Bir program program kullanıyor. Bu normal oyuncu değil çünkü. Yani bu adamın imkanı yok böyle oynamasının. Ben bir şey demiyorum. Hamza kardeşimize like'ını yolluyorum. Abi ben ikiye ikiye geçiyorum. Vallahi ikiye iki savaş topu oynayacağım. Ben en azından yanıma bir kişi bile gelse onu taşıyabiliyorum da iki kişiye taşıyamıyorum abi.
Oh be, karşıda böyle daha az rakip görmek, takımda böyle daha az garip insan görmek benim daha çok hoşuma gidiyor. En azından burada arkadaşlar iki kişilik üç kişilik oynayabiliyoruz ama maçı kazandırabiliyoruz derken bizim Kit yine öldü oğlum ya. Arkadaşlar bu oyun benim sınavım. Yemin ediyorum bu oyun benim sınavım. Bak şu Vlog'a bak. Vlog ne kadar akıllı adama baksana. Bir de bizim takımdaki Kit'e bak abi, buradan gol yiyeceğiz değil mi? Ey Primo gel buraya kardeşim gel. Vallahi artık sinir beni boğmaya başladı gel. Aa Kit de benim içime girdi. Çok saçma şu an arkadaşlar. Ama buradan gelip golümüzü atacağız. Vallahi arkadaşlar var ya, bir sinir beni boğuyor. Bak şu da A F K kaldı abi. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyebilirim bakın. Sizin maçlarınızda böyle şeyler denk geliyor mu? Yoksa bir tek benim buluyor. Lütfen bunu yorumlara yazın. Ben çünkü kendimi tek başıma hissetmeye başladım artık. Şöyle bir kalkana basalım. Çık çık değilinden çık Vlog çık. Yok abi yok. Vallahi yok billahi yok. <laughs> Boyu var insanı harbi diyorum felaket yaşlandırır. Benden size söylemesi. Şimdi El Primo atladı yerden şöyle bir kaçalım. Arkadaşlar Kit neden bana yardıma gelmiyor? Kit gelir misin rica etsem? Kardeşimim lütfen yanıma gelir misin Kit? Neyse en azından adamı tut daha. Belki buradan gol atarız. Şu ulti attık. Şu ultinin yanına gidelim. Tamam. Ben buradan gol atacağım arkadaşlar. Bu beni tutamaz. Şut ve iki sıfır. Bakın yanımıza gelen bir kişi de A F K kalıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor. Yani şu an oyunda hiçbir şey normal değil. Yani bakın bu adam da normal değildi. Neyse ki dörde sıfır oynayarak maçı kazandırabilmişiz. Ben daha demin size bundan bahsediyordum. Yanımıza bir kişi kötü bile gelse maçları kazandırabiliyorsunuz. Belki arkadaşlar ilerleyen dakikalarda yanımıza birini falan alırız. Yoksa bu çekecek işkence değil gibi duruyor. Evet arkadaşlar yanımıza Nita geldi. Bakalım Nita kardeşimiz nasıl oynayacak? Karşıda bazı Darryl var. İki tane tank. Allah'tan M'de oynuyoruz da tankları kolay bir şekilde eritebiliyoruz. Oo bak karşıdaki bas kudurdu oğlum, rahat bırak bakayım kardeşim. Çakal gel buraya. Şimdi arkadaşlar bir de burada Darryl'i öldürmemiz lazım ama Darryl çakalı birazcık sıkıntı. Aa bir dakika, ben böyle gole giderim ki. Darryl ne yapacaksın? Darryl beni rahat bırak. Darryl gelme. Darryl gelme. <laughs> Arkadaşlar gol geliyor. Tam bana atlarken vuracağım, vurdum. Abi top. Abi çizgide kaldı, şansa bak ya. Vallahi az kalsın atıyorduk neyse. Arkadaşlar en azından bizim Nita kardeşimiz bir şeyler için çabalıyor gibi hissettim. Durun bakalım ben burada gol atabilir miyim? Aa golüm geliyor. Vallahi gol, şutu vurdum, golü attım. Top vallahi yavaş yavaş yuvarlandı. Top da şaşırdın olduğuna. Bence arkadaşlar ben bu Nita ile oynayayım. Baksa adama dönüyor dönüyor. Bak bak internet gidiyor. Gitme internet gitme. Arkadaşlar ulti multi basıyorum. Tutabileceğim mi topu acaba bakalım, bu halde bile tutamadık. Ay bak her şey güzel giderken bir şimdi oyun bozuldu. <laughs> Ya yemin ediyorum bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an hayat bana karşı her şeyini silah olarak kullanıyor galiba. Bak bu maçı da kaybedeceğiz gibi duruyor. Ya ben bir şey demiyorum. Bak yemin ediyorum bugün arkadaşlar bir şeylik var ama ne olduğunu çözemedim. Ben sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum. Oyun da bozuldu. Evet arkadaşlar artık oyun beni durduramayacak. Yani buna inanıyorum. Artık maçı kazanmak istiyorum. Bir internet gidiyor, bir A F K geliyor. Yani bu video arkadaşlar benim bir sınavım gibi. Ben de bu sınavı geçmek için elimden geleni yapacağım. Allah'tan Melodie çok güçlü bir karakter de vallahi oynaması bayağı zevkli geliyor bana. Şundan bir kaçalım arkadaşlar. Şu şutumuzu vurup golümüzü atalım. Vallahi var ya bak karakter efsane güçlü. En sevdiğim karakterler listesine kesinlikle girecek bir karakter. Ama tek sıkıntı arkadaşlar dış etkenler, ama bu dış etkenler de biz bence durduramayacak. Şimdi bir tane mermi vursam şunun üstüne doğru gideceğim. Şimdi şu üstüne doğru geldik. Güzel, bunu öldürün. Ver bana pası Barley kardeşim burada. Barley bir şut denedi. Barley oğlum öyle atılmaz. Barley bak böyle atacak. Şöyle vuracaksın, tık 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 girecek şut. Gördün mü kardeşim benim? <laughs> Ama Barley'nin çabasını takdir ettim. Aa bug'ı gördünüz. Oğlum ne oldu? Harita ters döndü arkadaşlar, ne oluyor?
Bak bak bak, yemin ediyorum ilk defa ben böyle bir şey gördüm. Bak bu videoda her şey ilk defa oluyor. <laughs> Bakalım daha neler göreceğiz. Evet, bu sefer yanımıza Antepli kardeşimiz geldi. Antep yedi yüz yetmiş yedi. Bu ne anlama geliyor bilen varsa yoruma yazsın. Galiba baklavayı seven bir kardeşimize benziyor. Bakalım maçı kazanabileceğiz mi? Şimdi Lili ne yapıyorsun oğlum? Öyle bir gole gidişim var. Manyak mısın? Arkadaşlar bu Lili manyak mı? Bir dakika. Topu şöyle kaçırsak ne olur? Aha vallahi gole gidiyoruz. Durun bakalım be. Lili bence beni burada tutamaz. Durun bakalım. Arkadaşlar Lili tutabilir mi sizce? Tutamaz bence. Vurdum şutu. Arkadaşlar bir sıfır. <laughs> Bazılar topu nasıl kaçırdım gördünüz mü? Antepli kardeşim için maçı kazanmaya çalışacağım. Şimdi bu Lili büyük ihtimalle beni burada öldürecek ultiyle ama sağlık olsun. Belki kaçarız, maçarız, bir şey yaparız. Aa kalkana bastık arkadaşlar. Oğlum notaları vurun. Notaları vurun. Aha ba baz geldim. Abi Baz'ın üç yüz kırk canı kaldı, ölmedi ya. Bak oyun yine bir kasmaya başladı. Abi bak güzel oynuyoruz ama bu videoda her şey bir ters gidiyor bu. Şimdi dur bakalım. Topu tutabilir miyiz? Tutamadık. bir bir oldu. Sıkıntı yok. Shelly ultiyi vallahi bizim kaleyi kırmak için attı. Bir şey demiyorum. Şimdi burada neler oluyor abi? Bizim Shelly yine ultiyi topu attı. Oğlum bizim Shelly ne yapıyor? Antepli kardeşimiz. Sakin ol bakalım bir paşam. Şunu şöyle bir öldürebilir miyiz burada be? Oğlum notalar dönün. <laughs> Evet. Burada arkadaşlar iki bir maçımızı kazanıyoruz. Antepli kardeşimize bir like atalım. Baklava niyetini yesin kardeşimiz like'ı. Süper maçtı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş yüz kupa olduk ve altı kazanma serimiz var ve beş yüz kupa olma şerefine de yanıma bir tane takipçimi aldım. Atlas arkadaşımızla beraber oynayacağız. iki iki savaş topu gireceğiz. Vallahi bu mod en iyi mod arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok huzurlu, çok sakin bir mod. Geri kalanını burada kasmayı düşünüyorum. Şöyle hazıra basalım, maçımıza başlayalım. Gönül rahatlığıyla kupaları kasalım. Evet, karşımıza Chuck'la Baz gelmiş. Mesela bu modda Chuck ne alaka ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle ben tek başıma girseydim benim yanıma gelecek değil mi o Chuck? Allah'tan takıma girdik de arkadaşlar maçı kazanacağız. Durun bakalım. Şu üstüne doğru basalım şu çakalların. Bu ne yapıyor be oğlum, sen ne yapıyorsun, manyak mısın? Arkadaşlar Baz kardeşimiz kafayı yemiş galiba. Şöyle bir sıfır yaptık maçımızı. Vallahi Baz yerine ben de olsa ben de kafayı yerdim abi. Adamım o da Chuck almış. Değişik bir kardeşimize benziyor. Bu Chuck, bu Baz nereye gidiyor be? E ben topu aldım yine gole gidiyorum ki. Aa gidemedik. Bak bak Chuck'ı gördünüz mü? Beni Tonga'ya getirdi ya Chuck. Sen ne adamsın paşam. Öl bakayım sen bir şöyle. Tamam. Buradan arkadaşlar şöyle şutumuzu çekip golümüzü atacağız. Olacak mı? Hadi. Abi çizgide kaldı ya. Of of Baz. Bizi iki saat uğraştıracaksın sen şimdi değil mi? Neyse sıkıntı yok. Uğraşalım uğraşalım. Tatlı uğraşlar sarar arkadaşlar. Bilenler bilir. Şöyle Chuck'ın üstüne doğru gidelim ve arkadaşlar burada durumumuzu iki sıfır yapıyoruz ve ilk maçımızı kazanıyoruz. Böyle böyle hızlı bir şekilde kupaları kasacağız. Baksanıza ilk maçta altı sıfır oynamışız. Şu Atlas kardeşimize like'ını atalım. Evet arkadaşlar bu sefer de karşıya Türk kardeşlerimiz gelmiş. Adnan ve de Ersin. <laughs> Frank'in nicki birazcık değişik ama neyse. Frank o nasıl nick oğlum, manyak mısın nesi ya? Dur bakalım arkadaşlar, şimdi ultiyi bir dolduracağım. Şimdi şu üstüne doğru gireceğim adamların. Frank gel oğlum buraya. Ben o topu alırsam gol atacağım. Oğlum Frank niye maçı kaybettiriyorsun Frank? Şöyle şutu çekelim arkadaşlar. bir sıfır yapalım. <laughs> Var ya yanımda böyle takipçim oynayınca yemin ediyorum bu oyun dünyanın en güzel oyunu oluyor benim için. Frank'ten muhteşem bir ulti. Bravo. Şimdi bir tane daha vuracağım. Yine adamın üstüne doğru saldıracağım. Şöyle Frank'ten top alalım. Arkadaşlar şöyle bir değişik bir gol atalım mı? Durun bakalım. Şöyle bir trick shot atsak ne olur?
Vallahi güzel olur. iki sıfır kazandık. Bakın yanımda takipçim varken her maç on saniye sürüyor. Eğer arkadaşlar siz de kendinize takım arkadaşı bulmak istiyorsanız yorumlarda buluşun abi. Yorumlarda herkes kupasını, I D'sini yazsın. Birbirinize takım olun ve maçları böyle hızlı bir şekilde kazanın. Yoksa rastgele insanlarla var ya bu oyun hiç çekilmez vallahi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuz yüz altmış kupa olduk. on dokuz kazanma serimiz var. Hız kesmeden bin kupaya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Evet, karşıya da Melodie ve de Surge gelmiş. Surge biraz sıkıntı ama Melodie çok sıkıntı arkadaşlar. Adamı avlayacağım ben şimdi, rahat olun. Allah'tan menzilimiz uzun. Şu Surge'ü bayağı darlayabiliyoruz. Bakın uzaktan uzaktan vuruyoruz. Burada zaten not var, adamı bayağı bir darlıyor. E Surge ne yapacaksın? Beraber şu... Aa aslında ben burada gole gideriz ha. Vallahi şöyle dümdüz gitsek ne olur? Arkadaşlar ben vallahi golümü attım. <laughs> Saçma golü gördünüz mü? Adamlar da bence ne olduğunu anlamadı. Güzel, bir tane daha böyle gol atarsak bin kupayız abi. Şu Surge şöyle bir darlayalım. Surge var ya yandı yandı. Surge hayata küstü abi, hayata. Şimdi arkadaşlar şöyle şutu çekiyorum. Ben o topun peşinden gidiyorum ve şutu çekip iki sıfır yapıyorum ve hak edilmiş bir bin kupa. Atlas yine dislike attı. Atlas sakin ol kardeşim benim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bin üç kupaya ulaştık. Neredeyse girdiğimiz bütün maçları kazandık. Bayağı hızlı bir şekilde kastık. bin kupamız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Atlas kardeşime de katıldığı için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lobide melodileri çektik. Vallahi benim için basit bir serüven oldu. iki ve iki maçları kolay bir şekilde kazandık. Başlarda biraz zorlandık ama o da işin tuzu biberi olsun. Bakın sabahtan beri oynuyoruz. Hala arkadaşlar Brawl Pass kostümünü alamadım. Vallahi bir türlü ilerlenmiyor görev olmadığı için. Neyse. Yapacak bir şey yok. Onu artık başka zaman alacağız. Ben arkadaşlar videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.